Hello. Bugün <laughs> ben Ali. Toronto'da yaşıyorum. Bugün Toronto Island'a gidiyoruz. Center Island'a gidiyoruz pardon. Bugün sahibim beni düzeltmiştim.
English.
English? Wait a second.
Yeah. <laughs>
He's Benson. Ben. How to pronounce your name?
Benson, Benson.
Benson.
Everyone, not only us, you know, everyone.
Anyone needs a cameraman?
Yes, we need to have a cameraman. Say, are you a cameraman?
Yes, I am. Hello, Rita. Where are you? Rita? Rita?
Rita, Rita. Hello.
Ni hao.
你好。你好。Aloha. Aloha, man. Aloha. We need to go to the Central Island.
Island? Yep, we are.
Do you know which way? Which way? Which way?
That way.
Leader, guider. We need to guide.
Our guide is me and İpek.
Yes.
What's konnichiwa?
Konnichiwa. Ni hao.
And then we just back to the Toronto.
Yes.
That's our schedule.
Center Island.
It's correct, man.
Not, yes.
It's correct. It's correct.
Not the Central Island. No, Central Park.
Okay. Sorry, it's my misunderstanding.
Center Island.
Sorry, it's my mistake, man.
No, my mistake.
No, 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 no. You are my mentor.
No, my mistake.
I know. Okay, it's your mistake.
No, my mistake.
Okay, it's your fault. Okay, it's your fault.
It's my mistake.
Okay, it's your fault. Okay, it's your fault. Okay, get it, get it.
Yeah, it's our mistake together.
Okay. Please correct your mistake.
Okay, I will. No. Hello.
Hello, hola.
Aloha.
Aloha, hola.
Ni hao.
Ni hao, banners.
Selam.
Common stars.
¿Cómo estás?
Can I put some music?
Yeah, of course. Now, şimdi
Not too long.
Island'ın 3 bölümü var. Bölümlerden Ward Island tarafına geldik.
Yeah.
Buradan Center Island'a geçeceğiz. Center Island'dan arkadaşımız Benson'ı tekrar Toronto'ya yolcu edeceğiz. Çünkü bugün uçağı var. Vancouver'a geri dönüyor.
What's up? What's up? What's up, guys?
What's up, guys?
By the way, if you want to see the beach, there's a beach.
Hey, can you use the English to talking something? Because I don't know what are you talking about, man.
Yeah.
Yeah, I'm sure.
Should we go that way? Do you want to see the beach?
I want to go.
Oh. We like it.
Yeah, we can.
We love it.
I like beach. I like beach, but I just worry about time. But we also can go to the beach.
Just I Yeah, only yeah.
Okay. Şimdi dediler ki sahili görelim önce.
Oh no. You change there.
Sahile gideceğiz. Sahili göreceğiz. Oradan Center Island'a geçip arkadaşımızı yolcu edeceğiz.
I mean, so here.
Hello, Blair.
This way, this way.
Yes, our guide. Yes, it is. Hello, Rita.
Hello, Alibaba.
Ali Baba. <laughs> Maalesef adım burada Ali Baba. Çünkü bu Ali Baba ve Kırk Haramiler hikayesinin
Say hi, guys.
Hello.
Woo!
Biraz heyecanlı bir arkadaşım.
Look at the ocean I love.
Ali Baba ve Kırk Haramiler hikayesi dünyanın her yerinde ünlü olduğu için ben adımı söylediğimde herkes "Aa, Ali Baba, Ali Baba" diyor. Ayrıca burada Ali Baba diye bir restoran zinciri var. İşte daha çok Hint yemeği ve Orta Doğu yemeği kuzini yapıyor. Ondan dolayı adım Ali Baba olarak kaldı. Adanın içinde bir hayvanat bahçesi var.
Huh? You like it, right?
Bir teleferik var.
See? And then put in here, like an American style.
Çok büyük bir ada. Aynı zamanda bir tarafı Billy Bishop Airport'a bağlanıyor.
See that?
Yani adanın Yes.
Hey, Ali.
Adanın bir tarafı havaalanı. Benson'la bugün tanıştık. Çok <laughs> kaynaştık. İyi bir insan.
Show up. Do you know right time? It should be the grab some beer, not a coffee. It's the beer, it's a Corona is better.
Yes, you're right, but I want to wake up.
Oh, you have to wake up?
I'm still sleeping, yeah.
So do you think like alcohol is left, you can wake up or?
<laughs> I was working at night, man.
Come on. Okay, got it.
I came home like around at 6 a.m.
Huh?
or something. Then took a shower and slept like around 7:30.
Huh?
And I woke up 12:30.
Oh yeah, because you work the night.
Like only 4 or 5 hours.
Oh yeah, I got it, I got it.
Yeah.
Because you work in the night shift, right? I forgot. I think you work in the yeah.
I work at night shifts. Gece çalışıyorum.
So today you still need to work?
Ah no.
Oh, it's your off day.
Not at all. Today is my holiday.
It's your holiday, so off day.
Day off.
Okay. Enjoy, enjoy, man.
Evet, gece çalıştığım için zamanlamada bazı sıkıntılar yaşayabiliyorum maalesef.
Dün, daha doğrusu bugün sabah 5 gibi eve geldim. 6 gibi eve geldim sanırım. Geç uyudum. Erken uyandım. Buraya gelmemiz gerekiyordu çünkü. Yani burada hayat kolay değil. Çalışmak zorundasınız. Ne olursa ama
The weather is so it's very chill, right?
çalıştığınız sürece boş vaktinizi bu şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Burada zaten Kanada'yı seçmemin en büyük nedenlerinden birisi.
Yeah.
And those signs there for the ferry.
Viva
The other ferry is Wards Island, and what you would do is go down here, turn to your left, and then just keep walking.
Viva Kind of
Which one is more close?
Probably that one.
Yeah.
Was
Oh, the one we
But you know what? Why don't you go and see Center Island? It's fun.
Yeah, because I have the plane.
yeah.
I need to like 8 p.m.
Fly.
So in the airport, so I can take a long time.
Oh, okay. Then go down this path and then turn to your right. Right. Go down here, turn that way, and just keep walking that way along the road, and you'll see the signs for the ferry. It's a really quick walk.
Okay. Thank you so much.
The one we came.
I see. Yeah, we can one. So I think we take this one is better.
Yeah. Okay.
Yeah, because we came from a late one, so
Center Island.
Yeah, you want to see more. Yeah.
Yeah, definitely.
yeah, we still have the time, but we need to just take
<laughs>
Maybe we run.
the time. Yeah.
Enjoy.
Thank you so much.
Thank you very much. <laughs> You too.
Have a good day.
Thank you.
Anytime.
She's so fine. 你是有音响在你包里哦？
对啊，这是派对，身为一个派对人，必须要把 speaker 永远带在身上。
妈，靠腰，他为什么那么大声？可以哦。可以说这里，你不要可以这样。
啊，是啊。
İşte az önce Center Island'a nasıl gideceğimizi sorduk oradaki kadına.
帮你放一这样可以吗？
Kadın da sağ olsun güzel bir şekilde anlattı.
对不对？很爽吗？
Yolları gösterdi. Çok yardımcı olan insanlar buradakiler, Kanadalılar.
这很爽哎，这种真的歌哎。
Öyle hoşuma gitti, paylaşmak istedim. İpek, biz nereden tanışıyoruz?
Efendim.
Ben seni nereden tanıyorum?
Oryantasyonda gördük birbirimizi.
Evet.
<laughs> İlk.
<laughs> İpek benim okuldaki ilk arkadaşım. Okulun oryantasyonunda işte tanıştık.
Aynen. Sen de benim ilk arkadaşımsın yani <laughs> teknik olarak.
Evet. Baktım Türk var. <laughs> Hemen gittim yanına tabii ki. Evet, tanıştık. Sonra aynı sınıfa denk geldik. Bir sene beraber okuduk. Yarım dönem, yani bir dönem ayrı sınıflarda, bir dönem aynı sınıflarda. Sınıfta. Öyle okulumuz ikimizin de bitti. İkimiz de vizelerimizi aldık. Evet, 3 senelik <laughs> çalışma izinlerimizi aldık. Çok şükür. Şu anda ben çalışıyorum. İpek işsiz. Ha, kendi işimi de söylemiyorum bu arada. <laughs>
Birazcık bir şey oldu ama evet.
Çalışıyorum demek çok doğru olmaz.
Olsun. Bir sene iznimiz var.
Evet, 3 sene iznimiz var. Kalabiliriz.
Aynen.
Bu arada ikimiz de PGWP'yi kullanmadığımız için öyle bir hakkımız da saklı olarak duruyor. Tekrar okumak asla istemiyoruz. Ama böyle bir hakkımız da var. Eğer şey olursa. Gerekirse.
Aynen öyle.
Shiho.
はい。
Sorry.
No, it's okay.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Yeah, we gotta speak Turkish.
<laughs> It's okay.
But konnichiwa, arigato.
It's okay. <laughs> Okonomiyaki?
Okonomiyaki. Yeah.
Okonomiyaki.
I haven't tried okonomiyaki. I want to eat it.
Why?
What's that?
I don't know. It's like a pizza.
Like a pancake, but
Oh yeah.
Yeah.
you remember?
Yeah, I guess.
Böyle işte. Şu anda da yabancı arkadaşlarımızla beraber Island'ı geziyoruz.
Best classmates ever.
Shihori Watanabe.
<laughs> Don't use it.
Ya ismi çok cool değil mi?
It's my full name. <laughs>
Shihori Watanabe.
やめて。 <laughs> Stop it. <laughs>
Vallahi çok hoş yani.
You have to cut. <laughs> Yeah.
Tam ismimi kullanma diyor. Telif yedin.
Aynı.
<laughs>
Okay, tamam.
<laughs>
Anladım ama ismi çok cool yani. Böyle insanın kullanası geliyor arkadaşlar.
Someone define.
Okay.
You have to cut.
Tanınmak istemiyormuş.
<laughs> Shiho olarak seslenebiliriz. Shiho'ya. Shiho.
<laughs>
Just nabe.
Öyle şimdilik.
Nabe. Or nabe.
Gördüğünüz gibi insanlar çocuklarıyla, arkadaşlarıyla bisiklet sürüyor, geziyor.
Shiho nabe. <laughs> Nabe shiho. Maybe you should.
Kaçırdı ya.
Bye.
Bye.
Goodbye, see you.
Nice to enjoy your flight. <laughs> じゃあね。じゃあねじゃあね。
Cane cane.
<laughs>
We are the survivors.
Yes. Diğer üç arkadaşımızı gönderdik. Zaten birisi uçağa yetişecekti.
Adadan elendiler.
Biz üçümüz kaldık. Güzel. Adadan elendiler. Artık üçümüzüz. Shihori Watanabe. <laughs> And İpek Mantai.
Burayı sansürleyelim.
I'm in full name?
<laughs>
<laughs> No.
He's gonna cut.
Yeah.
Yeah.
Yeah. <laughs>
He's gonna make beep.
I can cut that.
B, maybe P.
Şimdi Center Island'a geldik. Vardık sonunda. Uzun bir yürüyüşten sonra. Burada da yapacak çok bir şeyimiz kalmadı. Adayı gezmek istiyorduk, gezdik. Gün batımını izlemek istiyorduk, izledik. Sanırım 8.30'a doğru bir vapur olması gerekiyor. Feribot vardı. Onunla geri dönebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım. Sadece arkadaşlarım bir yeri ziyaret etmek istiyorlarmış sanırım. Tatlıcı.
Onu deneyeceğiz. Ondan sonra burada tamamen işimiz bitiyor. Hello. Saatimiz 7.30. Geri dönüyoruz. Artık ışık çok azaldı. Doğal olarak ben de sağlıklı çekim yapamıyorum. Ama sizi şehir manzaralarıyla baş başa bırakacağım. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Okay, now tell me about your day. How was your day?
This is amazing day. とても楽しかったです。
<laughs> If some Japanese watch the video, so they can understand.
<laughs> In Japanese. <laughs> Yeah, maybe. <laughs> I hope.
That's good.
<laughs> Yeah, amazing day.
We have another language.
It's amazing day. We can get a hot dog <laughs> and we can watch beautiful view alone.
Yeah. Nice.
So nice day for me. Thank you very much.
Thank you.
<laughs> ありがとう。
Arigato. İpekçim. Nasıldı gün?
Harikaydı. Çok güzel gezdik. Değil mi?
<laughs> Maybe you're
Çok eğlendik. Güzel videolar çıktı diye düşünüyorum.
Umarım.
Umarım siz de seversiniz.
Deneyeceğim.
Like atmayı unutmayın.
<laughs>